Arkadaşlar selam, Serhat hocanız. Nisan ayı planlamasıyla karşınızdayım. Tabii Nisan ayının başlangıcı M S Ü sınavı var. Bununla ilgili ufak bir parantez açıp buraya değinip öyle Nisan ayı planlamamıza geçelim. Zaten Nisan ayı planlamamızın içinde de en başında M S Ü ile ilgili bir çalışma da yapabiliriz. Şimdi bu video yayınlandığında büyük ihtimalle M S Ü sınavına dört ya da beş gün kalmış olacak. Şimdi M S Ü ile ilgili ne yapabiliriz cümlesi artık hani klişe olmuştur. Zaten YouTube'da bir sürü bununla ilgili video bulabilirsiniz. Şunu yapma, bunu yap, böyle olacak, şöyle olacak falan. Artık ben işin bu boyutuna bakmak istemiyorum. İşte M S Ü'den önce işte çıkmış M S Ü sorularını çözelim mi diye genelde soru alıyoruz. Çözebilirsiniz arkadaşlar. M S Ü sorularını çözerekten en azından soru tipleri, ne sorulmuş, ne olmuş. Branş branş da çözebilirsiniz. Deneme deneme de çözebilirsiniz. Artık oradaki bakış açısı size kalmış. İsterseniz her gün birer tane bir yılın denemesini çözerek, isterseniz soru soru gidebilirsiniz. Deneme şeklinde çözmek çok faydalıdır diyemeyeceğim. Ya da branş branş çözmek de aşırı faydalı olur, onu da diyemeyeceğim. Bir şekilde sorulara bakın. Sınav hakkında bir fikriniz olsun. Ne tarz soruluyor, ne çıkıyor. En azından bunları bir görmüş olursunuz. Tabii M S Ü'ye kadar olan süreci en azından o dört beş günlük süreçte yüzünüzü biraz T Y T'ye dönebilirsiniz. M S Ü sınavından hem iyi bir skor yapayım, moral anlamında bana bir şey sağlar, hem de hazır M S Ü var, doğru motivasyonu oluşturabilirim. Yani doğru bir motivasyon kaynağı var önümde, bir hedef var, yakın bir hedef diyerekten daha odaklı bir T Y T çalışması çıkarabiliriz. Bu anlamda da işte üç adımların fen kısımlarını, üç adımların sosyal kısımlarını, özellikle sayısal öğrenciler coğrafyayı, eşit ağırlık öğrencileri de fen kısımlarını çözebilirler. Böyle bir motivasyon yaratabiliriz. Yani üç adımlarla bir T Y T tekrarı sosyal ve fen anlamında yapılıp yanına M S Ü'nün çıkmış sorularını koyaraktan M S Ü haftasını değerlendirebiliriz. Yani benim M S Ü'ye kadar olan süreçteki tavsiyelerim bu şekilde. Türkçe ile matematik için ekstra bir şey açıkçası bence gerekli değil. Zaten düzenli olarak deneme çözdüğünüzü düşünüyorum. Ondan dolayı hani onun da üç adımlarını çözeyim, bunu yapayım. Ya siz bilirsiniz, hani yeterli vakti, yeterli plan oluşturabiliyorsanız çözebilirsiniz ama çok gerekli mi tartışılır. Hani artık orayı size bırakıyorum. Geçelim Nisan ayında ne yapabiliriz ya da Nisan ayındaki yol haritamız ne olsun? E, Nisan ayı planlamasını biraz Mart'la da Mart hatırlayaraktan birleştirmek istiyorum. Şimdi şöyle bir durum var. Zaten sınavın boyu kısaldığı için on ikinci sınıfın birinci dönemini kapsayan bir konu aralığıyla karşı karşıyayız. Bundan dolayı üç aşağı beş yukarı çoğu öğrencinin konuları bitmiştir ya da bitme arifesindedir. Bitmeye yakındır diye düşünüyorum. A Y T Matematik'te çoğu öğrenci konuları en azından birer kitaptan bitirmiştir diye düşünüyorum. Fenlerde de büyük ihtimalle bir iki ünite, yani yine bitiren son ünitelerde olan arkadaşlar vardır. Eşit ağırlık öğrenciler için yüzde doksan dokuz bir tek edebiyat devam ediyordur. Edebiyat dışındaki tarihin de coğrafyanın da bittiğini ya da bitmeye çok yakın olduğunu düşünüyorum. E, açıkçası Nisan ayı planlamamızı biraz sanki son ünitelerdeymişiz ya da bitmiş gibi düşünerekten yapacağız. Şöyle başlayalım. İlk önce bir şu A Y T matematikle başlamak istiyorum. Hem sayısal hem eşit ağırlık için ortak alan. Daha sonra geometri, F K B ile devam ederiz. Şimdi A Y T matematikte zaten arkadaşlar kalan konu bandını biliyorsunuz. Polinom, fonksiyon, iki derece denklem, parabol, eşitsizlik, logaritma, dizi, trigonometri, permütasyon, kombinasyon, olasılık şeklinde dokuz tane konumuz var temel boyutta. Tabii T Y T'den de soru gelecek ama Direkt A Y T kitaplarında olan konular bunlar. E, biz bu konuları istersek e, bir ay içinde yeni bir kitaptan haftada iki konu olacak şekilde trigo ile permütasyon kombinasyon olasılığı ayırıyorum. İkişer konu şeklinde tarayıp bir, bir buçuk ay içinde bir kitap daha çok rahat bitirebiliriz. Şöyle geçelim. Yani aklınızda bununla ilgili soru işaretleri vardır. Arkadaşlar bir kere A Y T matematikten iki kitap taramış olmalısınız. on ikinci sınıf öğrencileri için konuşuyorum. Mezun arkadaşlar güçlü bir altyapıları varsa kaliteli bir kitapla da geçebilirler. Genel anlamda bizim e, kendi kurumlarımdaki ya da koçluğunu yaptığım öğrenciler orijinal, üç D ve karekökü çözdüler bu süreçte. Üçünü birden çözen de var. Bu üç kitaptan ikisini çözen de var. Ama ben karekökü en azından bir kere daha taramanızı tavsiye ediyorum. Soru çeşitliliği açısından iyi bir kitap ve soru tiplerini, biraz da klasik tarzdaki soru tiplerini iyi öğretiyor. Tabii orijinal ya da üç D'yi de tercih edebilirsiniz. Bunun yanına fasikül koyabilirsiniz. Zaten Apotemi'nin fasiküllerini fonksiyon trigonometriden çözen arkadaşlar vardır. Çözmeyenler çözebilir. En üst segmentten bahsediyorum. Bunun altında da fasiküller var. Artık o detaya girmeyeceğim. Orijinalin fasikülleri var. Onları çözebilirsiniz. Yani fasikül nezdinde de ilerleyebilirsiniz. Artık burayı birazcık size bırakıyorum. Artık hani Nisan ayı ile beraber A Y T matematikten de bence deneme çözmeye başlamalısınız. Özellikle iyi öğrenciler, derece yapmayı planlayan öğrenciler artık denemelere başlamalı. En azından haftada üç deneme, dört deneme. Artık hani programımızın yoğunluğuna göre A Y T matematik denemelerinizi programların içine yerleştirin. Orada analiz ederekten eksik gördüğünüz konuları da elinizdeki bir kitaptan tarayabilirsiniz. İyi öğrenciler artık hani kitap tarama işini bitirip deneme işine geçiş yapmalı. Çok ciddi güven sıkıntısı yaşadığı konulardan da fasikül çözebilirler. Ama diğer öğrenciler için matematiği biraz daha orta, yani A Y T matematiği orta ve daha yeni yeni oturtan arkadaşlar için en azından bir kitap daha taranıp Nisan'ın ortası ya da bayramdan sonra, Ramazan bayramı tatilinden sonra başlanabilir denemelere. Artık hani öğrenci söylediğim şeyden kendine göre bir yol haritası alıp şekillenebilir. Geometride de ben konularınızın bittiğini düşünüyorum ya da son ünitelerde olduğunuzu düşünüyorum. Orada da şöyle bir e, geometri kitabı daha taranabilir. Öyle bir vaktimiz var. Ama yok ben geometri kitabı taramak istemiyorum hocam, zaten geometrim iyi diyorsanız analitik, katı cisim, çember, bunlara odaklanaraktan biraz daha A Y T'yi merkeze alaraktan buraları bir tarayıp buraları bir fasikülden bitirip yine geometride de geometri denemelerine başlayabilirsiniz. Düzenli olarak piyasada ayrı ayrı geometri denemeleri satılıyor. İşte bilgi sarmalının, orijinalin, toprağın. Bunları düzenli olarak T Y T, A Y T diye ayırıyorlar. Düzenli olarak çözüp bitirirseniz yine geometriyi dinamik tutabiliriz. Açıkçası hani geometride iyi, kaliteli bir kitap tarayıp geometride kendinize güveniyorsanız bence düzenli deneme programına geçme vakti gelmiştir. Yani düzenli olarak ayda bir tane bir geometri deneme seti bitirirseniz bizim işimizi görür. Zaten A Y T denemelerinde ve T Y T denemelerinde de geometri olacak matematik kısmında. Bununla beraber geometrimiz dinamik kalabilir. Hangi şartla? Konu eksiğiniz ve soru kaliteniz düşük değilse arkadaşlar. Yani daha yeteri kadar soru çözmeden denemeye atlayan arkadaşlar, bakın burası önemli. Yeteri kadar soru çözmeden, kendine iyi bir havuz oluşturmadan deneme çözmeye başlayan çocuklar matematikten belli bir noktaya kadar gelebiliyor. Ondan sonrasını kıramazlar. Mümkün değil, imkansız hatta. Yani e, bence minimum en azından iki kitap taranmalı, daha sonra denemeye geçilmeli. E, nacizane fikrim, ya da bir kitap bir fasikül tarandıktan sonra deneme yapılmalı. Bu da kulağınıza küpe olsun. Şimdi etrafınızdaki arkadaşlarınız deneme çözüyor diye siz de denemeye atlamayın. Herkesin seviyesi, herkesin çözdüğü soru sayısı aynı olamaz. Matematik ve geometriden Geçelim sayısal öğrenciler için fizik, kimya, biyoloji. Şimdi buradaki bakış açım şu arkadaşlar, burada şuna değineceğim. Şimdi fizikle başlamak istiyorum. Şimdi arkadaşlar fizikteki Nisan ayında eğer halletmediyseniz ya da tekrar yapmaya başladıysanız ben kişisel anlamda en çok hangi konulardan soru geliyor, daha çok nereye odaklanmamız gerekiyor, biraz bunlara değineceğim. Şimdi bakın çembersel hareket, açısal momentum, Kepler, basit harmonik hareket, dalga mekaniği. dört veya beş soru gelecek arkadaşlar. Bunun yanına bir de elektrikle, on birinci sınıf elektrikle manyetizmayı eklersek buradan da yine dört civarı soru gelecek. Aşağı yukarı sekiz dokuz soruluk bir kısmı bu süreçte tekrar edebilirsiniz. Yani bence fizik tekrarlarınızda bu söylediğim konulardan başlamalısınız. Bunları hallettiğiniz zaman bunlar oturursa sekiz dokuz net yapar. Geriye kalan mekanik konuları bundan sonra gelebilir. Ya da bu konularda çok iyiyseniz geriye kalan mekanik konularını tarayabilirsiniz. Yine matematikte söylediğim şey fizik için de geçerli. Ola ki bütün konuları çözüp bitirdiyseniz birer ikişer kitaptan artık hani denemelere başlamalısınız. Yani bitiren öğrenciler A Y T fen veya A Y T anlamında, branş anlamında fizik denemelerine başlamalı. Deneme çözüp, şimdi bakın A Y T matematik denemesiyle fen denemelerini ayıran olay şu. Fen denemelerini çözdükten sonra en azından üç dört denemede bir yeteri kadar veri topladıktan sonra mutlaka onları analiz edip hangi konudan soru kaçırıyorsak ona bir test kitabından daha taramalıyız. Yani evet, deneme çözmeye başlamalısınız eğer konularınız bittiyse. Fakat doğru düzgün analizlerini yapıp taramasını yapacaksınız. Eğer bunu yapmayacaksanız zaten deneme çözmenizin çok da aşırı bir anlamı bence yok. Yani eksik olan konuyu halletmedikten sonra yani bildiğiniz konu daha da iyi pekişecektir. Başka da bir numarası olmaz deneme çözmenin. Geçelim kimya ve biyolojiye. Şimdi fizikte en çok sorunun geldiği konulardan bahsettim. Eğer tarama yapmaya başlayacaksanız bu konuları ön alın dedim. Kimyada da buna benzer bir durum var. Kimyada da arkadaşlar denge, dengenin daha doğrusu üç kısmı var. Giriş kısmı, asit baz dengesi, bir de K Ç Ç. Hadi asit bazla K Ç Ç'yi birleştirelim. Denge bir, denge iki şeklinde iki denge başlığımız var. Elektrokimya, bir de organik kimyaya giriş. Bu üç konudan aşağı yukarı altı, yedi, belki sekize de gidebilecek sayıda bir soru sayısı mevcut. Dolayısıyla eğer kimyadan da tekrar yapacaksanız ya da bu konularla ilgili sıkıntınız varsa öncelikli olarak bunları halledin. Bu konuları hallettikten sonra eğer diğer konuları da bir test kitabından veya iki test kitabından taramışsanız deneme çözüp aynı fizikte olduğu gibi dört beş deneme veya on deneme, bu denemelerde sürekli kaçırdığınız konunun taramasını yaparak devam etmeniz gerekiyor. Geçelim biyolojiye. Biyolojide de arkadaşlar önceliğimiz şu an sistemleri çalışıp bitirmiş olabilirsiniz ya da sistemlerin son konularını hallediyor olabilirsiniz.
Burada şimdi on ikinci sınıf öğrencileri zaten on ikinci sınıf konularını tekrar etti. Mezunlar da yeni yeni işliyordur, yeni yeni konuları hallediyordur veya işte bitirmiştir, yeni bitirmiştir diyebiliriz. Şimdi e, biyolojide açıkçası fizik ve kimyadaki gibi belirgin olarak belli başlı konulara soru birikmesi yok. Ama orada da genden proteine, fotosentez ve solunum kısmından dört soru, beş soru muhakkak gelecektir. Öncelikli olarak tarama yapacaksanız ya da bu kısımda sıkıntı varsa ilk önce burayı halledin. Daha sonra da aynı fizik ve kimyada uyguladığımız gibi deneme çözerek, yeterli sayıda deneme çözerek sekiz deneme, on deneme, bunların iyi analizini yapıp hangi konudan sürekli soru kaçırıyorsanız tespit edip bunları test kitabından tararsanız fendeki konu eksiği, unuttuğunuz veya te- taramanız gereken kısımları kaliteli bir şekilde taramış olursunuz arkadaşlar. Sayısal öğrenciler için Nisan ayındaki tavsiyelerim veya yol haritanız bu şekilde olmalı. Eşit ağırlık öğrencilerine geçelim. Zaten eşit ağırlık öğrencileri için T Y T matematik ve geometriyi yorumladık. Şimdi burada edebiyat, tarih ve coğrafyaya değineceğim. Şimdi bir kere arkadaşlar coğrafya ile ilgili çok fazla sıkıntınız olduğunu düşünmüyorum A Y T'den. Zaten A Y T coğrafya birazcık daha genel kültüre dayalı geliyor sorular. Dolayısıyla çok fazla bilgiyle işimiz yok A Y T coğrafyada. Burada belirleyici ders açıkçası tarih. Zaten herkes edebiyat çalışıyordur. İşte tarih dersinde de detaylı çalışmak isteyen arkadaşlar dokuz, on, on bir şeklinde sınıf kitapları çözebilir. Yani ben tarihte detay öğrenmek istiyorum diyorsanız dokuzuncu sınıf, onuncu sınıf, on birinci sınıf kitapları çözerek daha detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz ki ben tarihte ıncığı cıncığı her şeyi bilmek istiyorum diyorsanız bu yolu izlemenizi açıkçası tavsiye ediyorum. Çünkü genelde öğrencilerin yaşadığı sıkıntı şu. Ya hocam tarihi çözüyorum test kitaplarından ama denemede mutlaka iki üç soru kaçırıyorum. Daha detay çalışma yapmak istiyorsanız yıl yıl ele alırsanız, yani sınıf sınıf ele alırsanız birazcık daha detaya girmiş olursunuz. Edebiyat çalışmalarınız bitmemiş olabilir ki zaten e, acelesi de yok. Ya çünkü hızlıca edebiyatı bitirme birazcık mümkün değil. Daha da devam edebilirsiniz. Mayıs'ın başına, Mayıs'ın ortasına kadar edebiyat çalışmalarınız devam edebilir. Fakat öğrendiğiniz şeylerin mutlaka güçlü tekrarlarını yapın. Yine burada da konu bütünlüğü artık oturan arkadaşlar denemelere başlayabilir. Özellikle tarih ve coğrafya için, A Y T için konuşuyorum. Denemelere başlayın arkadaşlar. Büyük ihtimalle oralar bitmiştir. Güçlü bir deneme çözümü yapıp, yani on on beş tane deneme çözüp analiz edip analizin sonucundaki sürekli soru kaçırdığınız, unuttuğunuz kısmı ya da direkt soru üzerinden de unuttuğunuz kısmı tekrar edebilirsiniz. Tekrar ederseniz tarihte de iyi bir yol almış oluruz. Ama dediğim gibi tabii tarihte çok detay bilgi de gelebiliyor. Bunun için de yine sınıf nezdinde kitaplar çözmenizi tavsiye ediyorum. Edebiyatta belli bir noktaya gelen arkadaşlar artık deneme çözmeye başlayabilir. Yani deneme çözüp denemenin sonucundan da sonucunda da hem tekrar edip hem de bilgimizi canlı tutabiliriz. Bu da bir yöntem. Yani edebiyat denemesi de çözmeye başlayabilirsiniz eşit ağırlık öğrencileri için. Tabii eşit ağırlık öğrencileri için bu süreçteki bahsetmemiz gereken kısım aslında T Y T fen. E artık yani A Y T matematik konularını bir rutin oturtturduğunuzu, en azından birer test kitabından kesin çözdüğünüzü düşünüyorum.
Dolayısıyla kalan süreçte, kalan üç aylık süreçte T Y T Fen'e biraz ağırlık verin. Çünkü farkı yaratacak kısımlardan biri eşit ağırlıklarda T Y T Fen olacak arkadaşlar. Yani orada iyi net yapan arkadaşlar birazcık daha sivrilecek. Dolayısıyla T Y T Fen çalışmalarınızı başlatın. Başlattıysanız da kat sayısını arttırın. Ağırlığınızı arttırırsanız sizin için daha iyi olacaktır. Umarım videonun faydası olmuştur. Kendinize iyi bakın. Serhat Hocanız.